Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak bayram öncesinde ekiplerimiz hafta başından beri Torba Mahallesi'nden başlayarak şu an Kadıkalesi bölgesindeyiz. Genel temizliğimizi ve genel bakım onarımlarımızla alakalı küçük çaplı da olsa bakım onarımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Sahada kalabalık bir ekiple beraber Turgut Reis istikametine doğru yol alıyoruz. Bu çalışma esnasında çevre koruma birimimiz, yol yapım daire başkanlığımız, vektörle mücadeleden arkadaşlarımız da buradalar. Park bahçede keza aynı şekilde yol üzerindeki yabani otların temizliği, gerek sulak alanlardaki kısımlarda mevsimde yaklaşmakta olduğu için bayram öncesi vektörle mücadele birimimiz gerekli ilaçlama ve haşereyle mücadele kısımlarını gerçekleştiriyor. Yol Yapım Daire Başkanlığımız da yol üzerindeki küçük çaplı onarımlarını gerçekleştirip bayram öncesine Bodrum'u yetiştirmeye, hazırlamaya çalışıyoruz. Tüm ekiplerimiz zaten siz de buradasınız, sabahtır bizle beraber ummalı bir şekilde çalışıyor. Muhtarımız da sağ olsun ekiplerimizin yanında bizi yalnız bırakmıyor. Ahmet Başkanımızın, Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Başkanımızın da talimatıyla gerekli kendi sınırlarımız içerisinde kalan bölgelerde gerekli faaliyetleri yürütüyoruz. Şimdiden herkese iyi bayramlar diliyoruz. İnşallah şeker tadında bir bayram olur.